Evet, şu an TOGG'a bindik ama şu an aksesuar moduna da aldım. Ekranların hiçbiri açılmıyor. Büyük ihtimalle hazıra geçecek ve gideceğiz biz ama ekranlar yok. Hiçbir ekran yok şu an. Markete geldik, gittik.
Şöyle oldu. Şoför koltuğunun kapısını açmadık. Yandaki.
Direkt eşim yandan girmiş arabaya önden. Ama bu kafası karışmaması lazım bu kadar. Bakalım şimdi hazıra alacağız. Geçecek mi? Al bakalım. Ekranı da. Şurayı göster. Evet, şu an hazırda mı onu da göremiyoruz ama evet, vitesi göster. Vitesi aldı arabayı. Şu an gidecek araba.
Hız göstergesi de yok.
Ama ekranlar yok.
Ekran yok. Bakacağız şimdi. Evet. Şu an hiçbir ekran yok.
Yokken gidiyoruz.
Artık eski model araba gibi davranacağız şu an.